Şey, şimdi ben e, Lina X D ile X D ile buluştum, evet. Lina X D ile buluştum. Aynı kıyafetlere giydik. O kadar samimi bir kız ki. Dünyanın en şirin ve en tatlı kızı olabilir yani. O kadar samimi davranıyor ki hani e, ondan yani bıkma ihtimaliniz falan yok yani. İstediğiniz her şeyi her an yapabilir yani. Çok tatlı bir kız. Yani kaydediyorum. Hı. <laughs> Hem komik sen de. Sıra sende. Sen, sıra sende. Kaydediyorum. Sıra sende. Kaydediyor sanırım arkadaşlar. Dur yanına geçeyim şöyle. Arkadaşlar yani çok tatlı. Bu videoyu paylaşacağım. Bu arada gerçekten şakalaştık. Hiç böyle üzülen bir kız değil. Böyle hani her şakaya böyle bazı şakalara böyle ne yapıyorsun sen falan diyen bir kız değil. Ee, e, yani çok tatlı bir kız. Ayrıca e, böyle çok güzel ve çok tatlı. Mesela aynı tip kıyafetleri giyelim desem başka bir YouTuber'cıya yani hayır der. Ama Lina X D'ye dediğim an olur tabii dedi ve çok mutlu ediyor beni. Ee, dur bir dakika. Heh. Oy tövbe korktum. Girdim evine. Bakalım. Geleyim. Aa, çok tatlı. Arkadaşlar seni çok seviyorum kız. Seni çok seviyorum. Bu arada üyeliği, üyeliğine katılabilirsiniz. Çok tatlı bir kız. Hemen şey yapıyor. Dur. Ee, bekle. Benim ee, dur. Gel diyeceğim. Dur. Gel. Gel. Gel şimdi benim evime gidelim. İn bakalım.
Benim evime gidelim. Ne oldu? Eve girdik. İkimiz aynı anda girdik. Seç. Nasıl diyeyim? Nasıl? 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 E, o dans bende var mı? Bakayım aşkım. Ay, çok tatlı.